Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bergüzar Korel ekranlara geri mi dönüyor? Oyuncunun sürprizi var. Kasım ayında üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel ve eşi Halit Ergenç ve çocukları ile birlikte bir süredir London'da bulunuyordu. Ünlü çift İstanbul'dan döndüğü bir süredir ekranlardan uzak olan Bergüzar Korel, en son Kanal D'de Vatanım Sensin dizisiyle ekranlarda yer almıştı. Ali Han Veli ile adlı üç çocuğu olan ünlü oyuncu bir süredir sadece çocuklarının bakımı ile ilgileniyor. Ünlü oyuncunun hayranları Koreli'nin ne zaman ekranlara döneceğini merak ediyor. Hayranları Hayranlarıyla sosyal medyada hasret gideren Bergüzar Koreli'nin son paylaşımı oyuncunun yeni proje haberi bekleyen hayranlarının bir hali heyecanlandırdı. Oyuncu Instagram'da paylaştığı fotoğrafın altına yazdıkları hayranlarına Ekranlara geri mi dönüyor dedirdi. Bergüzel Korel paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Ne zaman da bir şey yapmıyorum. Gün gelecek 24 saat yetmeyecek deselərdi, apartmayın yahud derdim.